Şair Necip Fazıl Kısakürek merhumun Şeyhi Abdülhakim Arvasi Hazretlerini sanıyorum duymayan yoktur. Kabri Ankara Bağlum'da. Onun da Şeyhi Seyyid Fehim Arvasi Hazretleri, onun da Şeyhi Taha'yı Hakkari. Kendi şeyhine ziyarete gidiyor Fehim Arvasi. Birkaç talebe gitmişler. E, ziyaret gayet normal. İşte herkesin de bir hediyesi falan var. Karınca kararınca bir şeyler götürmüşler. Eli boş gitmeyelim diye. Seyyid Fehim eli boş gitmiş. Bir şey yok. Taha'yı Hakkari ise onu seviyor. En çok onu seviyor. Gözdesi o. Takılmış mübarek. Latife. Sen bir şey getirmedin mi Fehim? Bak arkadaşların <laughs> hediyelerle gelmişler. Hazret iki mısrayla cevap veriyor. Geçen de ben kardeşimle WhatsApp üzerinden bu beyt üzerinde epey mütalaa ettik. Fikrini aldım yani. Şairdir canım yani şimdi herkeste yok ya o kabiliyet. Ha, at bakayım ayak ayak üstüne. <laughs> Şair. <laughs> Çar çiz averde em şaha ki der genci tu nist. Nisti haceti özrü günah averde em. Farsça şiir söylüyor, beyt söylüyor. Anlamı şu. Efendim ben huzurunuza bir hediye getirmek istedim. Baktım şöyle sağıma soluma, şunu mu alsam bunu mu alsam diye ama her neyi düşündümse, her neye dokundumsa bildim ki daha iyisi sizde var. Manası yok size onu getirmenin. O yüzden sizde olmayan dört şeyi aldım geldim. <laughs> Nedir onlar diye soruyor Taha. Bende ne yok da yani bizde hazinede olmayan, bizde olmayan ne bulup da getirdin? Dört şey efendim diyor, sizde yok. Yokluk, ihtiyaç, özür ve günah. <laughs> Benim size hediyem bu diyor. Yokluk, ihtiyaç, özür ve günah. Sizde bunlar yoktur. Hani var ya, zavallı aşık sevgilisine hediye almak istiyor da bir vesileyle ayna götürüyor. Niye diye sorunca da senden güzel bir şey bulamadım, kendini gör diye ayna getirdim. <laughs> Ayna gibi gitmek yani boş, dümdüz, aciz, fani olmuş, yok halde. Tahir Mevlevi merhum da vasiyet gibi bir kıta söylemiş. Eli boş gidilmez gidilen yere. Boş gelmedim Rabbim, ben suç getirdim. Dağlar çekemezken bu ağır yükü iki kat sırtımla pek güç getirdim. Mezar taşına da yazmışlar tabii. <coughs> Galata Mevlevihanesi'nin oradaki kabrinde kendi mısraları yazılı. İstemem nakli cenazemde çelengü ahenk, debdebeyle girilir saha değildir makber. Orası medhalidir bargehi Mevla'nın, kapısından içeri acz ile girmek ister. O da Tahirül Mevlevi'nin. Ben diyor vasiyet ediyorum diyor, cenazemi kaldırırken tantana yapmayın, gürültü patırtı yapmayın. Öyle debdebeyle girilecek yer değil orası. Hak Teâlâ'nın huzuruna giderken acz ile gitmek lazım. Boynu bükük gitmek lazım. Beni öyle götürün diyor. Yani hep aynı nükte, aynı yaklaşım. Son örneği de vereyim de Molla Gurani Hazretleri, Sultan Fatih merhumun hocası Molla Gurani. Malum Fatih Sultan Mehmet'in Akşemseddin çok meşhur ise de başka hocaları da var.
Molla Hüsrev, Molla Gurani, Molla Cami, Ebül Vefa, Muhammed İzniki, yani aklıma gelenler bunlar, toplam altı hocası Akşemseddin. Molla Gurani Hazretleri çocukluğundan itibaren yetiştirmiş onu. Araları çok iyi. Üzerinde büyük bir etkisi var, karizması var. Yani onu görünce, onu duyunca, ondan bir şey işitince ağlıyor Sultan Fatih yani. O kadar etkili hocası. Karizmatik tabii kişi. Kapılardan sığmaz bir e, şeyi, görüntüsü de öyle yani. Fatih merhum erken vefat edince oğluna hocalık etti. İkinci Bayezid merhuma hocalık etti ve vasiyetini ona yazdı. Bayezid'e söyleyin. Vasiyete bak. Namazımı bizzat kıldırsın. Beni kabre o koysun. Yerde sürüye sürüye götürsün cesedimi. Omuzlarda değil. Yerde sürüye sürüye götürsün. Vasiyet bu. Vefat ediyor, vasiyeti açıyorlar. Sultan Bayezid ne yapsın? Hem emri yerine getiriyor, hem de saygısızlık olmasını engelliyor. Yere bir hasır seriliyor, üstüne bırakılıyor mübarek naaşı. Çeke çeke kabre bırakıyorlar. Fındıkzade'de. Ziyaret nasip olursa bakarsınız, kabri orada. Yani hep kadir olanın, kadiri mutlak olanın huzuruna giderken boynu bükük, gözü yaşlı, aciz, acındırarak, acındırarak gitmek ya. Mesele bu ya. Hava atma yani. <laughs> Hava atma yani. Bir nefesin var, ha çıktı, ha çıkacak zaten. Neyin var? Yani huzura toprak gibi git. Toprak ol toprak ki gül bitsin sende. Topraktan başka kavuşan yok güle. İnsan ancak toprak gibi olursa güle kavuşur. İşte o duada da onu seziyorum. Ya Rabbi sen affetmeyi seviyorsun. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve. Sen affetmeyi seversin, kerimsin ya Rabbi, affedicisin. Suçlu lazım affetmek için. İşte o benim. <laughs> Fafu anni. Ben affet. Yani benden daha layık kim var ki affa muhtaç olan diyerek bir vaziyet. İnşallah dilimizdeki kalbimize iner de güzelce böyle samimiyetle ahir ömrümüzde hani yolun sonuna gelmişken efendim kurtuluruz ya.
Mecnun ve Leyla aşkı bütün aşıkların dönüp kendi aşklarının büyüklüğünü tarttığı bir terazi olmuş. Hazreti Fuzuli dahil buna. Mecnun ile mektebi aşk içri okurduk. Ben Mushaf'ı hatmettim, o Velleyli'de kaldı diyor. Bütün aşıklar bir uğraşmış. Biraz şaka oldu. Programlarda soruyorum. Diyorum ki Leyla Mecnun aşkının kahramanı kimdir? Herkes bir şey söyleyecek oluyor. Leyla'nın babası. Neden? Mecnun'u verseydi bu aşktan kimsenin haberi olmayacak. Aşkı doğuran biraz da hasret, biraz da ayrı kalış, biraz da ızdırap. Gerçi Şah Nakşibend Hazretleri de demiş ki bu taifenin vuslatında biraz hasret, hasretinde biraz vuslat vardır. Bu da işin bir başka tarafı. Ama Mecnun'la devam edelim. Hayati Hocam, neler var Leyla Mecnun'lu beyitler?
Ee, çok. Her şairimizi, benim gördüğüm hemen her şairimiz dediğin gibi Mecnun'la bir yarışma içerisindedir. Bazen onu kendisinin çırağı kabul eder. Muhibbi öyle der. Aşk yoluna baş koyduğumdan beri der. Ferhad ile Mecnun bizim çırağımızdır, iyi çocuklardır falan.
Mecnun şiir yazmış mı?
Hiç zannetmiyorum, gerek yok. Hayatı şiir.
Mecnun şiir olmuş.
<laughs> Şiir olmuş.
Mecnun şiir olmuş. Evet.
<laughs> Efendim, e, Manastırlı Vezni isimli bir şair biraz nükteli bir eda ile Mecnun'a ve Ferhad'a kafa tutarken şöyle söyler.
Avrete meftun olan Ferhadu Mecnunu gider. Vezniya neylersin anıp bir iki zenpareyi. <laughs> Onlar diyor kadına gönül düşürmüş birer çok af buyurun zamparadır diyor. Mecnun'u Ferhad'ı boş verin. Öyle aşk mı olurmuş diyor. Şimdi o biraz böyle sivri.
O zempare zampara mı demek?
Tabii tabii zempare.
Zempare.
Ha, zampara oradan geliyor.
Tabii tabii kadın düşkünü.
Ka- ka- kadın düşkünü
Kadın düşkünü.
<laughs> Zempare.
zempare. Evet, evet.
<laughs> Şimdi estağfurullah.
Bak ne güzel oldu, bir şey daha öğrendik. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri kendi zamanındaki Allah'ın en sevgili ve duası makbul olan kulunu tanımak ve onun duasını almak için günlerce Allah'a yalvarmış. Rüyasında Demirci Ahmet Efendi adında birisi gösterilmiş. O da kalkıp demirciyi aramış, bulmuş ve birkaç gün uzaktan seyretmiş. Sonunda yanına gidip ne yapıp da Allah'ın özel kullarından olmayı başardığını sormuş. O da, ne özel kulu, ben sıradan bir Müslümanım. Namazımı kılar, dükkanımı açar, demir dövmek için ateşi yakar, akşama kadar demire şekil vermeye çalışırım. Ateşin karşısında durdukça da bazen alevler gözümde büyür ve cehennem aklıma gelir. Daha sonra da namaz kılmayan eşim, açık giyinen kızım, camiye gitmeyen oğlum ve günah bataklığına batmış bütün insanlar gözümde canlanır ve onları cehennem alevleri içinde yanarken görürüm. Sonra da başlarım onlar için dua etmeye. Allahümme merham ümmete Muhammedin, Allah'ım Hazreti Muhammed'in ümmetine acı, merhamet et onlara derim. Ağlayarak defalarca bu duayı tekrar ederken kendimden geçerim. Kendime geldiğim zaman da bir bakarım ki şekil vermeye çalıştığım demirin erimeye yüz tutmuş sıcak tarafını elime almışım. Kızgın demiri avuçlamışım. Ama ben acı duymuyorum ve hiç farkında değilim. Ümmetin acısı bana onu hissettirmez. Bunları duyan Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri gözlerinden yaşlar süzüle süzüle der ki, İşte şimdi senin neden bu devrin en büyüğü olduğunu anladım. Biz dua ederken bana bana deyip kendimizi düşünüyoruz. Sen ise ümmetim diye ağlayan peygamberimiz gibi bütün insanlığın dertleriyle iki büklüm oluyorsun.
Hazreti Süleyman'ın sarayına kuşluk vakti saf bir adam telaşla girer. Nöbetçilere hayati bir mesele için Hazreti Süleyman'la görüşeceğini söyler ve hemen huzura alınır. Hazreti Süleyman aleyhisselam benzi sararmış, korkudan titreyen adama sorar. Hayrola ne var? Neden böyle korku içindesin? Derdin nedir? Söyle bana. Adam telaş içinde. Ağam bu sabah karşıma Azrail çıktı. Bana hışımla baktı ve hemen uzaklaştı. Anladım ki benim canımı almaya kararlı. Peki ne yapmamı istiyorsun? Adam yalvarır. Ey canlar koruyucusu, mazlumlar sığınağı Süleyman, sen her şeye muktedirsin. Kurt, kuş, dağ, taş senin emrinde. Rüzgarına emret de beni buradan ta Hindistan'a iletsin. O zaman Azrail belki beni bulamaz. Böylece canımı kurtarmış olurum. Medet senden. Hazreti Süleyman adamın haline acır. Rüzgarı çağırır ve bu adamı hemen al, Hindistan'a bırak emrini verir. Rüzgar bu bir eser bir kükrer. Adamı alır ve bir anda Hindistan'da uzak bir adaya götürür. Öğleye doğru Hazreti Süleyman divanı toplayarak gelenlerle görüşmeye başlar. Bir de ne görsün? Azrail da topluluğun içine karışmış divanda oturmaktadır.
Hemen yanına çağırır. Ey Azrail, bugün kuşluk vakti o adama neden hışımla baktın? Neden o zavallıyı korkuttun? Der. Azrail cevap verir. Ey dünyanın ulu sultanı, ben o adama öfkeyle, hışımla bakmadım, hayretle baktım. O yanlış anladı, vehme kapıldı. Onu burada görünce şaşırdım. Çünkü Allah bana emretmişti ki, haydi git bu akşam o adamın canını Hindistan'da al. Ben de bu adamın yüz kanadı olsa bu akşam Hindistan'da olamaz. Bu nasıl iştir diye hayretlere düştüm. İşte ona bakışımın sebebi bu idi.